Hangi camia bu travmayı kaldırabilir? Ve bitmedi, hala devam ediyor. 2011'den beri doyamadılar bizi yemeye. Faili meçhul bulunmuyorsa, bize saldıran ülkemize saldıran terör örgütüne karşı tek savaşan Fenerbahçe ise, Fenerbahçe mağdur edildiği, haksızlığa uğradığı, maddi manevi çektiklerine hiçbir devlet, hükümet, siyaset biz bunu nasıl gidereceğiz demiyorsa bunlar da işin içindedir. 3 Temmuz davasını sayfa sayfa, sayfa sayfa bütün ifadeleri, konuşmaları televizyonlara, gazetelere yayınlanmadı mı? Gizlilik şey yok muydu orada? Gizlilik kararı yok muydu bizim daha? O da vardı. Utanmadılar, başkanımızın fotoğrafını bastılar. Şimdi ben başkanınız olarak bütün bunu büyük resimine bakmak zorundayım. Artık biz figüran mı olacağız? Bir saniye lütfen. Yoksa uzun vadeli çıkarlarımızı muhafaza etmek, korumak, müdafaa etmek adına, bu ülkenin futbolunu temizleme adına bugünlerden feragat mı edeceğiz? Bunun kararını vermek zorundayız. Biz bunun kararını bu küçük grup 50 bine yakın kongresi olan, milyonlarca taraftarı olan bir camianın bu küçük grupla karar veremeyiz. Ama sizlerin huzurunuzda bunu masaya koymak istiyorum. Ben her şeyi kendi başkanlığımı feda etmeye hazırım. Ligden çekilme filan saçma sapan şeyler. Öyle bir şey yok. Amatör kümeden Fenerbahçe'yi başlıyor. Herhangi bir kulüp ligden çekildi mi amatör kümeden başlıyor. Öyle bir şey yok. Sakın aklının ucuna getirmeyin. Bunlar duygusal olarak söylenen şeyler. Selahattin Baki'nin dediği gibi biz bu ligi bitireceğiz ve şampiyon bitireceğiz mi? O yoldan mı gideceğiz? Onu da anlatacağım. Yoksa yeter artık arkadaş. Artık sınırları aştınız. Bardağı taşırdınız. Biz maça çıkmıyoruz deyip maça çıkmamak, maça çıkıp bir dakika kalıp sahadan ayrılmak ama bu sezonu feda etmek demektir. Ama inanın, inanın geleceğimiz için çok çok önemli bir adımdır. Biz bunu oyladık dün. 11'e 3 devam kararı çıktı. Ben 3'ten biriydim. Çünkü yeter artık.